Hiç vuracak. Sosyalist iktidar vurulacak. Yobazlardan, Yobazlardan cihatçi çetelerden, hırsızlardan, insan emeğine ve namusuna göz dikenlerden kurtulmak için tarih işçi sınıfını göreve çağırıyor. Bugün kutladığımız bir Mayıs gerçekten yarın kutlu olacak. Halk komitelerini örgütlerken kutlu olacak. Fabrikalarda işçi komitelerini örgütlerken kutlu olacak. Üniversitelerde, liselerde genç arkadaşlarımızı işçi sınıfının davasına kazanırken başkanlığa karşı halk komitelerinde birleştirirken kutlu olacak. Haydi görev başına.